Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ramazan Bayramı storiesi yapıyoruz. İyi seyirler. Herkesin bayramı kutlu olsun. Bugün Ramazan Bayramı'na ilk günü olduğu için dedim bir Ramazan storiesi yapalım. Ramazan Bayramı storiesi Canva'dan. Hemen videoya geçelim. Şimdi bir tane ne yapalım? Ramazan Bayramı diyelim. Bakalım neler şablon olarak neler var. Onları birleştire birleştire şöyle iki tane sayfa açıyorum. Bir tanesi şu şekeri kullanacağım. Şu güzel duruyor. Bakayım başka var mı? Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Şunu burada buraya koyalım. Aynen. Aşağı geliyorum. Bir tane de şunun şu kısmını beğendim. Kısmı. Üçüncüyü de kendimiz yapacağımız tasarım. Şimdi ben bunu kullanacağım. Bir de bu tasarımın şu kısmını kullanacağım. Bunu buraya alıyorum. Alt kısma kopyala yapıştırla. Bir de bu şekeri alıyorum. Şeker kullanacağım için. Aynen. Gördüğünüz gibi iki tasarımı birleştirerek kendi tasarımı oluşturmaya başladım bile. Şimdi aşağı geliyorum. Bir tane daha ne olur ne olmaz diye bir sayfa daha açıyorum. Burada kullanacağım bir şey var mı arka plan, ona bakıyorum. Şu iyi gibi ama çok bayram gibi durmuyor. Sanki şunun arka planı daha güzel gibi duruyor. Şunu ben bir kopyalayacağım. Şu bizim tasarıma yerleştiriyorum. Hatta şunu da şu kısmı da şöyle yapıp şöyle daha sanki daha güzel gibi. Mutlu bayramlar. Şuraya da YouTube şeyi koyacağım. Ee, YouTube kalp koyabiliriz aslında. Kalp de koyabiliriz ama YouTube abone ol gibi koyabiliriz. Ya da bunu değil, kalp diyelim ya. Dur bakayım şuna. Bir kalp yazalım. Kalp. Aynen, bu güzel gibi. Bunun renginde bu tasarıma uyacak şekilde değiştirelim. Hatta kırmızı kalsın. Şöyle diğerinde mor yapalım. Mor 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 mor. Aynen. Bence güzel oldu. Hatta buna, buna gerek yok. Direkt şöyle yapalım. Aynen, bak böyle güzel. Şunu da beyaz yaptım mı gayet güzel olacaktır. Uf. Şunları da biraz şöyle yukarı doğru alalım. Şu an güzel gibi. Şu büyük şu fontu da değiştireceğim. Şu iyi ya. Bence bu güzel. Bunu da aynı font yapacağım. Hangisiydi? Şu muydu? Bence güzel oldu. Şuraya da arka planı değiştirsem mi diye düşünüyorum da çok sade oldu çünkü. Ama bak şu güzel olabilir. Şunu kopyalayalım. Bizim tasarımımıza gelelim. Bunu yapıştıralım. Şunu daha aşağı çekebiliyor muyuz? Biraz saydam yapsam nasıl olur? Biraz daha aşağı çekebiliyorsam eğer daha iyi olabilir gibi diyeceğim de. Bunu geri alıyorum. Bu çok güzel olmadı. Aynen şöyle olsun. Buraya YouTube koyacağım ya. Abone ol. Şeker bayram. Bayram yazsak. Bir dakika, abone ol desek. Tasarımlara bir bakalım başka var mı? Ama bak bu güzelmiş. Şunu kullanabiliriz. Şunun yerine bir değiştireyim. Şunu buraya alalım. Şuradan alayım. Bunu da alayım.
Şunları şunları al. Sadece şunu alma. Bir de şunu, şunu alma. Kopyala, yapıştır. Şunları sil. Bunu en arkaya gönderelim. Hatta bunu da şöyle alta mı koysak? Aynen. Şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle alta. Şu iyi bayramları kaldırayım. Şunu da kaldırayım. Şunu belki şöyle bir şey yapabiliriz. Şunu siliyorum. Bunları siliyorum. Şu üsttekini de siliyorum. Yani normalde bu, burayı da kullanabilirdik de. Şöyle yapabiliriz. Bence şu an bayağı iyi oldu. Hatta şunu şöyle çektik mi? Bence güzel oldu. Dileriz ya da dilerim fark etmez. Kişisel falan. Buraya da burayı silebiliriz. Buna gerek yok. Bence güzel oldu. Ee, bu video da böyleydi. Herkesin bayramı mübarek olsun. Kutlu olsun. İyi bayramlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.